Selam, merhabalar. Ebru'nun Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir yöntemden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz kış ve yaz aylarında sürekli tükettiğimiz mor lahana aşırı derecede vitamin ve besin değeri yüksek bir sebzedir. Bunu bıçakla doğramak ve salata haline getirip tüketmek biraz ihmal ederiz. Bildiğimiz sebze soyacağı ile çok kolay bir şekilde mor lahanayı doğrayıp servis yapabilirsiniz istediğiniz şekilde. Hatta benim gibi fazla yapıp bunu bir seferde kavanozlara limonlu bir su ile tuzlayarak harika rengiyle salatalarınızda ve tüm yemeklerinizin yanında tüketebilirsiniz. Hemen nasıl yapacağımızı göstereceğim. Birçoğumuz belki biliyorsunuzdur ama ben yine de sizlere bir yöntem olsun istedim. Şöyle bakın, dikine dikine parçalar halinde. Hiç etrafa sıçrama da olmuyor. Çok pratik bir yöntemle birçok yerde kullanılan şu sebze soyacağı ile mor lahana salatamızı hazırlayabiliriz. Ben hemen hızlı bir şekilde devam ediyorum. Evet, bakın hepsini tam bir adet mor lahana kullandım. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Şöyle. Dilerseniz bir eldiven geçirip elinizle de bunu yapabilirsiniz ya da şu şekilde hemen tuzun etkisi zaten gösterecektir. Biraz senmiş olacak lahanamız. Bir 5-10 dakika bu şekilde bekleteceğim. Ben limon tadı olsun istediğim için 2 adet limon suyu sıkacağım. Tam 1 adet mor lahana için hazırlıyoruz bunu. Lahanaları kavanozlarıma alıyorum. Evet, kavanozuma aktardım mor lahanalarımızı. Hemen yaklaşık bir su bardağına yakın limon suyunu kavanozuma ilave ediyorum. Üzerine geçecek kadar.
Tam denk geliyor bakın, 2 adet limon. Siz limonun büyüklüğüne göre de buna ayarlama yapabilirsiniz. Bir defa rengi muhteşem oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Birkaç gün içerisinde de yemeğe hazır hale geliyor. İsterseniz bu haliyle salatalarınızda tüketebilirsiniz. İsterseniz 1-2 gün bekledikten sonra o doğal rengini verdikten sonra da tüketmeye başlayabilirsiniz. Hem kolay bir yöntemle soyacak ile bir güzel bu hale getirdikten sonra 2 adet limon suyu ile karıştırıp tek yapacağımız işlem bu. Çok basit bir yolla harika salatalar yapabiliriz. Bu videoluk benden bu kadar. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka videomun altına yorum beğeni yapmayı ve bu yöntemi bilip bilmediğinizi de benimle paylaşırsanız yorum kısmından beni kimlerin izleyip desteklediğini ben de anlamış olacağım. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.